Evet, çocuk doğum günleri partilerinin vazgeçilmez illüzyonisti, ülkenin medarı iftiharı, saygıdeğer insan Magic Necip'in gösteri dünyasındaki yolculuğuna hepiniz hoş geldiniz ya. Başka da bir şey demiyorum. Hoş geldin, sefa getirdin. Ya lanet olsun, hoş geldin ya. Evet efendim. Magic Necip adeta sınırları zorluyor. Öyle iskambil kağıtlarından bulum saçı bu mu falan gibi şeylerden asla şey değil. İnsan kaybedeceğiz efendim. Buradan başka bir dünyaya, başka bir gezegene insan yollayacağız. Magic Necip daha ne yapsın diyoruz. Evet, saygıdeğer yardımcım Markus Andersen Bey'i yanıma alıyorum. İnsan kaybedeceğim için bir insana ihtiyacım var. Evet efendim. Yüreklerimiz tak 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 diye çarpar durumda duyuyorum. Evet, hepimize Allah sabır versin, şifa versin. Kalbi duracak olanlar vardır. Buradan onlara şimdiden Allah rahmet eylesin diyorum. Heyecanı dayanamazsınız diyorum. Marquez, wie haben Sie gesagt, ich Locher?
Deutschland.
Deutschlandlıymış efendim. Kendisi Alman, kendisi de bir stajyer illüzyonist. Magic Necip'e geldi. Ben dedi, abi dedi, sizlerden bir şeyler öğrenmek istiyorum dedi. Bunları Almanca söyleyince aklıma onların bazı bir film türleri var ya. O geldi, dedim oğlum sen ne konuşuyorsun falan. Sonradan öğrendim ki bu çocuk aslında öyle şeyler demiyormuş. Bu çocuğu başka dünyaya yolladık gitti ya. Neredesin? Markus, e, Markus, wie gagen Sie Schlache? Efendim kendisine bu dünyaya geri dönmek istiyor musun diye sordum. Bir kere bir tık, iki kere iki tık, hayır şey. Evet, kendisi bu dünyaya dönmek istiyor. Hay Allah. Çocuğu da yolladık efendim. Ta güneş gezegeninde başka bir gezegene yolladık. Bu çocuğu geri çağıralım. Bunun çoluğu çocuğu var. Onların rızkına, onların yüzü suyu hürmetine alalım gelsin bakalım bu çocuk. Yahu sihir dediğinin de bir sınırı vardır yahu Necip diyorlar. Ben böyle bir muhteşem şey görmedim ki. Aldık geldi ya. Bu çocuk buraya gelsin ya. Wie haben Sie schlafe? Ya ya schön ha işte çocuk e, şey olduğu için e, başka dünyadan değil mi? Geldiği için kafa gitti şimdi ya ya. Şimdi bakalım hangi millettenmiş? Ich habe sehr guten das ist eine Deutschland, ich meine Schlaf. Almanca konuşmayı seviyor musun dedim. Ya mı diyorsun?
Ya.
Ya. Ya evet efendim seviyormuş. Peki soralım bak, Türkçe konuşmak isterim. Bakın bu çocuk hiç Türkçe bilmiyor. Ich meine Schlafe Türkei. Sehr schön diyor. Evet efendim isterim diyor. Yani Allah'a kalmış hoş. Olursa olur, olmasa da Türkçe kadar güzel bir dil mi var? Kurban olduğum Allah. Keşke konuşabilsek diyor. Keşke bütün dünya Türkçe konuşsa diyorsun değil mi? Ya Türkçeden güzel dil yok. Bakalım şey yapalım şimdi. Bakalım bakalım bakalım. Abracadabra. Türkçe. Geldik bakalım. Bu çocuk burada. Memleketler hemşerim.
Sivas şehir.
Sivas Suşehir efendim. Su şehri diyecekti. Daha yeni geçtiği için Türkçe'ye değil mi? Mal su şehir dedi. Evet, kendisine teşekkür ediyorum. Bu mallığınızın devam etmesi şeyle. Hadi bakalım. Allah'ın gerizekalı. Evet efendim, Magic Necip'in sihir dolu dünyası devam edecek. Önümüzdeki gösterilerde görüşürüz.